Sağlık, sıhhat versin.
Yaş 70 iş bitmiş işte var.
Yok bitmez. Deri ceket varsa sırtında bir şey olmaz. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeş.
Kolay gelsin amca. Nasılsın?
Eyvallah sağ ol. Hamdolsun.
Selam vermek istedim.
Allah razı olsun kardeş.
Vakit mi geçiriyorsun?
Ya ne olacak ya?
Valla güneşe oturmuşsun, öyle de bir güzel görünüyorsun ki aşağıdan. Selam vermeden geçmek istemedim.
Allah razı olsun kardeş. Allah'ın hayırlı muratlarını versin. Allah'ın gerçeğini. Nerelisin?
Ben Yozgatlıyım. Sen Erzurumlusun.
He buralıyız. Evimizde bu. Fakir alemiz işte. Biraz tehlikeli yıkılacak.
Kentsel dönüşüme mi soktular?
He ya. Buralar açılacakmış işte. Kale görünecekmiş, bu cami görünecekmiş.
Seni gördüm, güneş vuruyor. Sen de çekiyorsun. Çok güzel bir görüntü vardı. Selam vermeden geçmedim. İsim neydi?
Nebi.
Nebi. Nebi amca. Yaş kaç amca?
70.
Maşallah. Allah sağlık, sıhhat versin.
Yaş 70 iş bitmiş işte var.
Yok bitmez diye bitsin.
<laughs>
Deri ceket varsa sırtında bir şey olmaz.
Güzeldir kardeş, güzeldir.
Allah sağlık, sıhhat versin abi.
Amin, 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 amin. İnşallah. Allah Allah hoca düşürmüyor. Kimsenin umuduna bırakmıyor, ondan neyse yok. İşte çalışmak var ya, çalışmak iyi olur. Adamın vücudunu, vücudunu hareket ettirir, da spor yapıyor.
Çalışmak dinç tutar. Çalıştın mı bu yaşa kadar?
Hep çalıştım hem de hep ağır işlerde. İnşaatta, kazmada, kürekte, fabrikada, ne bileyim.
Hep Erzurum'da mı çalıştın?
Hep Erzurum'da, o şeker fabrikasından emekli.
Neresindensin mesela Erzurum'un?
Bunu Mılıça'dan, Mılıça'da bir de fabrika var, şeker fabrikası oradaydım işte.
Onu görmedim. Evet.
O çıkışında, o Erzurum'un çıkışında, Ilıca'nın çıkışında.
Hı hı.
Ama sağ tarafında askeriyenin karşısı. Orada emekliyik işte. Muhakkak orada da geç. Oradan oraya sürdüler, oradan oraya sürdüler, sonra da paçayı kurtardık. <laughs> Aha ne gidiyor dedim, hadi vay sizin olsun.
Allah iyiliğini versin. He.
<laughs> Ekmek parası verir, hamdolsun. Allah'ım devletimize razıya vermesin.
Emekli maaşı var.
Verir, az çok biz de alırız şu şeydir.
Olsun.
Ne olacak kardeş? Bundan sonra kim yerine bir gaz çopacı tutar işte.
He.
Devlet verir bizi şu işe saklasın.
Sana yeter.
<laughs> Bayağı fazlasında. Hamdolsun. Hiçbir şey diye yok. Yok ne verdi ne verdi yok ne verecek? Çalıştın aldın diyeceğim şimdi yatıracağız da ne diyse.
Evet.
30 sene çalıştık 30 sene de yatıracağız daha ne diyse.
Yardım ettirmedin ha ona bana.
Allah sağ ol. Ben bu da kendi ağzıma karşı.
Soba mı var? Sobada mı yakacaksın?
Sobamız var, sobalıyık.
Yetiyor mu sana?
Var gene var bunlardan ne?
Sizin kış sert geçer.
Ya şimdiye kadar ne geçti? Bundan sonra da ne geçeceksin ben ne?
Doğru. Bu sene kış olmadı.
<laughs> Allah ne dilemiş olur.
<laughs> Evet.
Ya vefatı da korusun ya. Kimler geçecek? Bu zamana kadar ne kışlar gördüm.
Afetinden.
Eski kış ne arıyor?
Doğru söylüyorsun.
Eskiden 2 metre 3 metre kar yağardı buralara. Kar ne arıyor ya? O sıra kara lastik ayağımızda batardık. Lastiğimiz çıkardı ayaklarımızda da arardık karın içinde lastik. <laughs> Ayaklarımızda çiğ. Çiğ işte ya okula giderken öyle ederdi.
E ben gideyim, var mı bir isteğin?
Allah'a emanet ol kardeşim.
Vallahi bir ihtiyaç varsa elimden gelir.
Çok sağ ol. Allah razı olsun kardeş sağ olasın. Ben de memnun oldum kardeş. Sen ismin neydi?
Ben Oğuz, izinleri olursa yayınlıyorum. İznin varsa hoş sohbette paylaşabilirim eğer iznin olursa.
Neyse kardeş hayırlısı olsun. Olsun ne olacak onda bir.
Ben gidiyorum.
Hadi Allah selametli versin.
Sağ ol, Allah'a ısmarladık.
Hadi.